Burada cep telefonları satılıyor. Çok güzel bir cep telefonu gördüm. Ama ne yazık ki çok pahalı. Bir fikrim var. Dondurma satıp para kazanabilirim. Dondurma. Burada harika dondurma var. Çilekli dondurma, üzümlü dondurma, kayısılı dondurma, külahta karışık dondurma. Bu çok lezzetli ve limonlu dondurma var.
Oo, dondurma. Ben üzümlü dondurma istiyorum. Bu da paran. Teşekkür ederim Nick.
Afiyet olsun.
Merhaba Nick.
Selam Finik.
Vay, dondurma mı satıyorsun? Ben külahta dondurma severim. Teşekkür ederim.
Geriye bir tane dondurma kaldı. Umarım onu da satabilirim.
Merhaba Nick. Yaşasın, burada dondurma var. Hem de çilekli. Onu ben alacağım.
Al bakalım Judy.
Sağ ol Nick. Bu çok lezzetliymiş. Görüşmek üzere.
Şimdi gördüğüm cep telefonunu alabilirim. Çalışıp istediğini alabilmek çok güzelmiş.